Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz sizlere kaktüsler, sukulentler hakkında videolar paylaşıyorum. Her zaman diyoruz ki kaktüsler ve sukulentler çok suyu sevmez. Tabii ki bu her tür için geçerli değil arkadaşlar. Bakın şu an videoda görmüş olduğunuz türlerimiz aslında suyu normal sukulentlerden bir tık fazla seviyor arkadaşlar. Bugün sizlere bu konuyu anlatmak istedim. Tespih sukulentimizi hepiniz tanıyorsunuzdur. Tespih sukulent deniyor. Senecion'un türlerinden. Yine aynı türün üç dört tane daha alt türü var biliyorsunuz. Tabii ki normalde bu da sukulent türüdür. Sukulent toprağına ekiyoruz. Fakat normal sukulentlerde biliyorsunuz arkadaşlar, toprağın tamamen takır takır kurumasını bekliyoruz. Daha sonra su veriyoruz. Ama senecio yetiştiriyorsanız iki sulama arasında toprağın tamamen takır takır olmasına ben müsaade etmiyorum. Toprak nemini kaybettiğinde hemen sulamasını yapıyorum ve e, senesyolarım gerçekten çok güzel oldular arkadaşlar. Bu sene o kadar güzel geliştiler ki bakın e, bu saksıyı Bir Dünya Kaktüs kanalımda e, hep beraber dikmiştik geçen sene. Tamamen saksıyı doldurmuş, taşmış. Hatta ondan bir e, budama yapmam lazım. E, çok uzamış olan dallarını keseceğim. Daha sonra başka bir saksıya ekip üretmeye başlayacağım arkadaşlar. Yine bakın arkadaşlar, bu saksımda da buz çiçeğinin variegatası var. Yine şurada da variegata tesbihlerim var. Yine buz çiçeğinin variegatası da arkadaşlar susuzluğa tahammülü yoktur. Siz suladıkça yapraklar böyle daha e, etli etli, daha dolgun olur. Susadığı zaman tamamen bu yapraklar suyunu kaybeder. Sanki ölüyormuş gibi bir e, şekle bürünür. Ama suyunu verdiğinizde tekrar yine o yapraklar etli etli, dolgun dolgun olurlar. E, susuz kaldığında, hatta çok fazla susuz bırakırsanız türünüzü kaybedebilirsiniz bile. Lütfen buz çiçeği variegatanız varsa çok fazla toprağının takır takır kurumasına müsaade etmeyin arkadaşlar. Yine dostlar bakın burada farklı tesbihlerimi e, göstermek istedim sizlere. Yine bu da farklı bir variegata türümüz. Bakın bu da öyle. Şu anda toprakları kurumuş. Bu akşam hepsine su vereceğim. Çünkü tamamen şu an toprağın üstü kuru ama altı kuru değildir. Biliyorsunuz biz böyle parmağımızı sokarak e, kontrol ediyoruz. Evet bakın altı şu anda çok hafif nemli ama sulamam gerekiyor. Çünkü bunun kökleri çok sığdır, saksının üstündedir. Takır takır kurumasına müsaade edersem bitkilerimde kayıplar yaşarım. Yine arkadaşlar e, bir farklı sukulentimiz. Kalp kalbe karşımız. Bunlar da yine iki türdür biliyorsunuz. Bu kalp kalbe karşının variegatası. Kalp kalbe karşı denilmesinin sebebi arkadaşlar bakın e, yaprakları kalp şeklindedir ve karşılıklı iki kalp ola-, olaraktır e, yaprakları genel olarak. Şöyle bakın.
Bu variegata olanı, bu da normal kalp kalbe karşımız. Yine bu da böyle grimsi, yeşilimsi güzel bir renktir. Bunu ben kışın e, soğanlarını saksıdan çıkarmıştım. Bahar aylarında bu saksıya diktim. Soğanlardan yeniden e, dallarını çıkardı. Normalde sukulent grubudur arkadaşlar. Fakat toprak altında fındık büyüklüğünde soğanları vardır. O soğanları donmadığı sürece kış aylarında üst dalları donsa bile bahar aylarında tekrar soğanları sağlamsa yeşerir ve bitkinizi kaybetmezsiniz. Yine bu türümüz de aynı şekilde çok fazla susuzluğa tahammülü yoktur. Çok fazla susuz bıraktığınızda soğanları kalır dibinde ama bu yapraklarını kurutur. Tabii ki siz e, kuru olan yaprakları temizleyip tekrar sulama düzeninizi normale bindirdiğinizde sukulentiniz yine e, yeni dallar çıkarır ve bu şekilde bakın büyümeye başlar. Yine arkadaşlar hepimizin çok sevdiği, bakımının çok çok kolay olduğunu anlattığımız yakut kolyemiz, bakımı gerçekten çok kolaydır. Ee, bizi kesinlikle üzmez. Sukulent bakımını bilmeyen arkadaşlarımın bile çok kolaylıkla yetiştirebileceği yakut kolye. Suyu hatta bir bu, diğer türlere göre daha fazla seviyor diyebilirim. Bol güneş ve fazla su verdiğinizde, e, özellikle tam gün güneşte durduğunda o kadar güzel bir mor renk alıyor ki. Bir de bu mor renk dalların arasından sarı çiçekler açtığında inanın bahçenizde seyrine doyum olmuyor. Benim en çok sevdiğim türlerden bir tanesidir yakut kolye. Fakat bu kış ben bütün yakut kolyelerimi kaybettim. Şimdi işte dalından budağından tekrar yeniden ektim böyle arkadaşlar. Farklı saksılarda tekrar büyütmeye çalışıyorum. Yani yakut kolye e, yaz sıcaklarına dayanıklı fakat maalesef ki donlara dayanıklı bir bitki değildir. Hiçbir bitki dayanıklı değildir aslında. E, küçücük bir parça bile kalsa, şöyle bakın dalının ucundan şu kadarcık bir parça bile kalmış olsa tekrar onu ekerek e, üretebilirsiniz. Ben şunu bakın iki üç dal ektim. Yaklaşık bir buçuk ay önce falan. Şu an bakın e, on birlik bir saksıyı bayağı bir doldurdu. E, özellikle bu türleri arkadaşlar susuzluğa tahammülü yoktur. Bol su vererek bu su, türleri e, çok rahat kurutabilirsiniz. Fakat bunu söylerken arkadaşlar burada bir parantez de açmak istiyorum. Susuzluğa tahammülleri yoktur. Fakat susuzluğa tahammülü yok diye her gün bol bol sulama yaparsanız, toprağınızda torf varsa, e, balkonunuz, bahçeniz rüzgar almıyorsa ve toprağınız hiç kurumuyorsa, yani artık dibindeki toprak tamamen vıcık vıcık çamurlaşmış bir e, şekilde yaşsa, o zaman da bitkilerinizde kök çürümesi yaşayabilirsiniz.
Ben bunlara yeri geliyor iki günde bir su veriyorum. Yeri geliyor çok sıcaklarda her gün su veriyorum. Fakat toprağıma güveniyorum arkadaşlar. Çünkü benim toprağım yüksek drenajlı. Yüksek drenajlı toprağımı nasıl hazırlıyorum? Kanalımda kaktüs sukulent toprağı hazırlama videom var. Ee, o videoyu izleyerek nasıl e, malzemeler kullandığım, kullandığım malzemelerin oranlarını oradan öğrenebilirsiniz. Siz de toprağınıza güveniyorsanız, toprağınız yüksek drenajlıysa yeri geldiğinde çok sıcak havalarda her gün bile sulama yapabilirsiniz. Çünkü ben her gün sulama yapsam bile e, ben genelde akşamüstü sulama yaparım. Genelde böyle yedi buçuk sekiz gibi sulama yapıyorum. Ertesi sabah saat dokuzda topraklar nemini kaybetmiş oluyor. Toprak içinde çünkü dere kumu kullanıyorum arkadaşlar. Ee, böyle pirinç tanesi gibi, mercimek tanesi gibi iri çakıllar kullanıyorum. Dere kumu, ponza ve lav taşı toprağımın e, yüksek drenajlı olmasını sağlıyor. Köklerin hava almasını sağlıyor. Toprağın çabuk kurumasını sağlıyor. Yani bu sulama periyodu, işte toprak yapısının hazır, e, toprak çeşidinin hazırlaması, toprağın içinde kullandığımız malzemeler, balkonumuzun rüzgar alıp almaması, bahçemizin ne kadar güneş aldığı, bunlar hep sulama periyoduyla bağlantılıdır aslında. Hani bazı arkadaşlarımız soruyor, kaç günde bir su vermeliyim? Yani ben şimdi her gün suluyorum dersem, e, benim toprağım, ben çünkü toprağıma güveniyorum, iklimim çok sıcak, e, benim e, bahçem kaldırabilir bunu. Ama sizin balkonunuz rüzgar almıyordur, toprağınızda torf vardır, toprağınız yüksek drenajlı değildir. Her gün sulamayı kaldırmayabilir. E, ama aynı toprakta bile olsak, birimizinki kuzey cephe, birimizinki güney cephe ise yine farklı günlerde sulama yapmamız gerekebilir. Arkadaşlar, sukulent ve kaktüs yetiştiriyorsak hepinizden rica ediyorum, mutlaka kontrollü sulama yapın. Kontrollü sulama yapmamızda arkadaşlar bu şekilde saksıyı elimize alıyoruz. Parmağımızı toprağın içine böyle nereye kadar batırabiliyorsak batırıyoruz. Bakın bu şekilde çok çok dibi saksının yaklaşık şuralarda şu an parmağım. Şuralarda bakın hafif bir nem var. Zaten e, parmağımı çıkardığımda bunu hissedebiliyorum. Nemi hissedebiliyorsunuz. Şu an bakın buna su vermem gerekiyor. Çok altında şöyle bir parmak kadar hafif bir nem var ama yeterli gelmeyecektir. Bugün bunlara su vermem gerekiyor. Bütün türlerinizde bunu yaklaşık iki üç sulamada yaptığınızda zaten iki üç sulama sonra hani toprağınızın kuru mu kuru değil mi nemli mi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ee, ilerleyen yıllarda da aynı düzende sulamanızı yapmaya devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız e, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bana destek vermek için videolara beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Köyceğiz'den selamlar, sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.